YouTube'un 10 numarasından herkese merhabalar. Süper Lig'in 5. haftasında Fenerbahçe Trabzonspor'u konuk etti ve şu anda karşılaşmada devam ederken biz de yayına girdik. Karşılaşmayı Fenerbahçe 1-0 üstünlükle götürüyor. Hocam Fırat Aydınus'la beraber burada tartışmalı kararları konuşacağız. Özellikle ilk yarıda herhalde hocam oldukça fazla pozisyonumuz var.
Şu anda da devam ediyor pozisyonlar yani.
Şu anda da hatta devam ediyor.
No şey Fred'i ittiler. Kulüp önünde atılanlar falan derken maçın başından sonuna devam eden aksiyonlar.
Hatta yabancı maddeler de atıldı.
Evet.
Karşılaşmanın hakemi Ozan Ergün.
<clears throat>
Onun da Süper Lig'deki baktığımız zaman 26. karşılaşması, böylesine önemli bir mücadelede görev aldı kendisi. Önemli pozisyonlarımız var. Genel anlamda maçla ilgili yorumlarınıza neler söylersiniz hocam?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir yani görüntüyü tekrar arkadaşlar baksın da sonuna bakalım arkadaşlar.
Hı. Buraya veremiyorlarsa da en azından bizi uyarırlarsa seviniriz.
Tamam, bir şey olursa söyleyin.
Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Hafta arası da Atalay söyledik. Yani Trabzon Fenerbahçe veya Fenerbahçe Trabzon maçları ambiyanslarıyla, konseptiyle değişik. Bu maça hakem olarak, VAR olarak, hatta gözlemci olarak bile atamalara dikkat etmek lazım. Maalesef bu ambiyansı hiç bilmeyen, yaşamayan ve belli nedenlerden dolayı şu örneği vereceğim. Geçen sene Oğuzhan Çakır, Trabzon Fenerbahçe maçı hatırlıyorsun. Dağıldı çocuk orada. Ve bugünkü maç. Ozan Ergün'ü veriyorsun FIFA listesine sokmak için. Bu arada dipnot, hani gündem olan baba oğul hakemlerine tamam noktayı koyuldu ama bu aşamadan sonra manevi babaların da önüne geçmesi lazım.
Geçilmediği sürece bu durumlar yaşanır. Davut Daluk Çelik toplam 5 tane VAR hakemliği yapmış. Böyle bir maça VAR hakem veriliyor.
Bu atamaları pozisyonlar sonrasında konuşalım mı hocam? Direkt pozisyonlara geçelim.
Tamam, sorduğun için söyledim.
Evet.
Maç hani aklına ne diyorsun diye. O yüzden söyledim. Sen öyle diliyorsan öyle yapalım.
Çok daha iyi olacak çünkü izleyiciler aslında şu anda direkt pozisyonları merak ediyor.
Tamam. Tamam. Tamam, ne diyorsan.
11. dakika hocam direkt zaten Trabzonspor'un Onuachu'yla bulduğu bir gol vardı.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Bak. Bir kere atak başlangıç fazının bitmesi topa tam hakimiyet sağlandıktan sonra olur. Burada Fenerbahçe'nin topa tam hakim olduğu belli değil. Yani kayarak yapıyor müdahale. Yine Trabzon'da kalıyor. Bunun bir tarafa bıraktık. Pozisyon faul mü değil mi? VAR hakemi bunun için çağırdı. Yani dedi ki VAR hakemi, kolun dedi illegal, kural dışı kullanımı mevcut dedi. Gel izle dedi Ozan Ergün'e. Ozan Ergün de izledi, golü iptal etti. Şimdi kural dışı kullanımında kontrolsüz bir hareket mevcuttur. Futbolcunun o eli kolu kullanırken rakibinin yüzünü arayıp bulması ve elini kolunu kural dışı kullanarak bu kontrolsüz hareketi yapması gerekir. Burada bir dikkatsiz hareket var. Buradaki hareket hani hakemin sahada değerlendireceği, faul verse de saygı duyulacağı ki bence değil, saygı duyulacağı bir pozisyon. Ama asla VAR'ın müdahale olacağı, kontrolsüz hareketin içine sokup OFR yapacağı bir pozisyon değil. Bak şimdi kalk, senle hemen konuşalım. Anlat. Bak şimdi.
Kalkalım.
Top geliyor. Pozisyonu anlatıyorum. Top havadan geliyor. Bak Onuachu'nun kolu şu şekilde zıplayacak. Şu hareketi al. Aldın. Dikkat ediyorsan, hayır. Öyle kaldırırsan ama şunu yap, böyle kalkacakmış gibi, zıplayacakmış gibi futbol oynayanlar bilir. Skriniar'ın arkadan şu bak yüz kısmını bu hizaya sokması yerdeyken zıplamadan neticesinde temasın oluşmasına sebebiyet veriyor. Yani Onuachu bak zıplayıp şu kolunu bak bu şekilde açması, şu şekilde omuzunun yukarısına çıkartarak kullanması yok. Pozisyonda bak tam zıplayacak şu şekilde. Skriniar da kafayı sokuyor ve temas oluşuyor.
Buraya kafayı sokuyor.
Ha dersin ki hakem için dikkatsiz, kabul dersin yani. O anda onu gördü. Ama bunun VAR'ın çağırıp iptal ettirecek bir pozisyon değil. Hatta genel anlamda baktığında ben faul de değil diyorum.
O zaman
Dolayısıyla gol iptali yanlış.
evet.
Ha, bu bir yorum.
İşte 5 tane VAR hakemliği yapmış Davut Çelik'in yorumu. Ozan Ergün monitörde izleyip yorumu. Genç hakem, genç hakem, hakemliklerini ihtiyarlatıyorsunuz bu adamların siz. Devam.
Çok kritik bir pozisyonda yanlış karar diyebiliriz o zaman. 17. dakikada da Okay Yokuşlu'nun kırmızı kart gördüğü bir pozisyon var. Burada da Kerem'e kayarak müdahale ediyor hocam. VAR kararı doğru mu? Kart doğru mu?
Vallahi bak pozisyona bak, çevrede kimse yok, açık seçik. Yani Ozan Ergün nereye bakıyorsun sen? Ciddi faullü oyun, net kırmızı kart. Ama sen sahada bunu çözemeyip yine her zaman gibi son 3 senedir hani VAR'larla çözülmeye çalışılan pozisyonlar, yönetilen maçlar, onların bir de bu kritik pozisyonlardaki biraz önce bahsettiğimiz pozisyon gibi yaptığı hatalı kararlar yani sahada maçı hakem falan yani yönetmiyor artık. Şu pozisyon açık, yani nereye bakıyorsun mesela, nasıl bir açı aldın, nasıl bir yakınlık, sen hani nasıl okuyorsun, görüyorsun bunu. Burada VAR'a gitti. Evet doğru, ciddi faullü bir oyun, kırmızı kart.
Kırmızı kart doğru karar dedik. 20. dakikada hocam.
Yani şunu diyeceğim, artık öyle bir VAR'la maç yönetme oldu ki artık bu pozisyonlarda bile pozisyon ne ne değil. Artık hakem bunu yani umursamıyor. Var var diyor. Nasıl olsa çağırır diyor. Aklı evvellik.
Hı.
İhaleyi bırakma VAR'a. Bir önceki pozisyon, bu pozisyon yani.
Yani kendi başı yanmaması adına. Daha sonrasında hocam bu kırmızı kart sonrasında siz de maçı izlerken biraz dengeler kayboldu dediniz.
Doğru, hatta konuştuk seninle. Yani şöyle söyleyeyim, ilk yarı itibariyle bak Ozan Ergün de zaten bu ilk o şimdi gitti Ozan Ergün, hani bizde abiyane bir tabir vardır.
Hı.
Tünele girer VAR'a gittiğinde.
Hı.
Şimdi o da farkında ya, bu diyor kural dışı bir kullanım değil diyor iptal ettiren golde, ama diyor VAR çağırdı. Ben burada iptal edersem etmezsem hep bu sürüncemede kafa bir gitti. Sonra faulleri verdi, vermedi. İsmail'in sarı kartlık bir pozisyonu var. Faul dahi vermedi. Savic itiraza geliyor koşarak. Sarı kart vermiyor. Sonra İsmail'e bir sarı kart veriyor. İlkinde faul çalmadığı pozisyondan kat ve kat daha hafif kart veriyor. Sonra Savic'e itirazdan veriyor. Bununla birlikte en önemlisi 40, 45 artı 5'te bir pozisyon var.
Evet. Onuachu'nun.
Ceza sahası içerisinde, rakip ceza sahası içerisinde Onuachu faul yapıyor. Faulü çalıyor. Açık, seçik, aleni bir şekilde protesto ediyor alkışlayarak. Onuachu'nun ilk iptal edilen golde sarı kart verdi. Orada görmemezlikten geliyor, vermiyor, etmiyor.
Orada vermedi. Hı.
Yani İkinci sarı kart ve kırmızı.
Yine geleceğiz. Sahanın karıştığı dakikalarda da aslında Onuachu biraz aradı oraları. Oralara da geleceğiz hocam. O 21. dakikada İsmail'le Folcarelli'nin mücadelesinde ayağa basma var mı?
İşte onu bahsettim.
Bahsettiniz.
Hani dedim ya sarı kartlık pozisyon faul dahi vermedi.
Vermedi orada. Evet.
Daha hafifine İsmail'e verdi.
Hı hı.
Dolayısıyla Savic'in itirazına vermedi. Sonraki itiraza verdi. Onuachu'nun ikinci sarı kartını vermedi derken ilk yarı bu şekilde tamamlandı.
Yine merak edilen bir pozisyon var hocam. 43. dakika Kerem'in penaltı, Kerem'le Ozan'ın pozisyonu.
Devam, devam. Öyle penaltı. Ozan'la Kerem'in pozisyonu. Devam, devam.
Evet, ondan bahsediyorum.
Öyle bir pozisyon olmaz. Yani penaltı olmaz.
İkinci yarıya, hızlıca ikinci yarıya geçelim o zaman isterseniz.
Geçelim.
49. dakika aslında maçın en önemli pozisyonlarından birisi. Burada top çizgiyi geçiyor mu geçmiyor mu? Tartışmalar çok fazla.
Şimdi impact dediğimiz Atalay bir pozisyon bu. Yani sana göre, bana göre yoruma dayalı bir şey değil bu. Çok net. Bakıyorsun. Gol tek çizgisi var. Yani teknolojisi değil, çizgisi var.
Evet.
Değil mi? Çizgiyle top arasında yeşil zemin gözüküyor mu, gözükmüyor mu?
Ben görüyorum şu an.
Bitti. Bak, bitti bu kadar. Şimdi bunu hakem göremez. Yardımcı onun asli görevi ama biliyorsun artık sahadaki hakemler var. Var da bunu zaten hani o yeşil zemini, topla çizgi arasındaki yeşil zemini görüp gol bu demiyorsa hani artık buna söylenecek bir şey yok.
Hı hı.
Şimdi hani bu bir yorum değil. Hani biz inceledik fotoğraflar, işte biliyorsun sosyal medyaya düşen şu anda gördüğümüz gelen görüntü net bir yeşil zemin gözüküyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu gol.
Bu golü vermedi Ozan Ergün ve VAR ekibi aslında. VAR'ın müdahale etmemesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Değerlendirecek kelimeleri bulamıyorum. Dediğim gibi hani şunu derim. Yorum derim. Hani var derim bu şunun gibi bunu da illegal kullanım, kontrolsüz hareket dedi. Yorumu hatalı. Hani bu yorumu yaparım ben. Buna yorum yok. Bu infect. Yani sana göre bana göre bir pozisyon değil. Burada çizgiyle top arasında yeşil zemin var mı? Gözüküyor mu?
Gözüküyor.
İz düşüm olarak baktığında içeride mi hepsi?
İçeride görünüyor.
Bitti. Hani VAR'ın buna neden karışıp karışmadığını onu VAR direktör yardımcısı, yani bir gün önce Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un kendisi hakkında konuştuğu kişinin Davut Çelik'le konuşup neden buna müdahale olmadın diye sorması lazım.
Hı hı. Dilerseniz ekrana getirebiliriz açıklamaları Fenerbahçe var.
Onu en son bitsin daha iyi olur bence.
En sonda geçelim. Şunu da çok kısa sormak istiyorum aslında hocam. Gol çizgisi teknolojisi neden hala Süper Lig'de yok?
Bu herhalde MHK Başkanı'nın bir 3 yıllık sözleşmesi var. Onun tazminatı.
söz konusu. Yani ona vereceğin tazminatla gol teknolojisinin ödeme yapacağın ücret hemen hemen hani farkı var mı yok mu bilmiyorum ama en azından o düşünceyle daha sağlıklı kararların alınabilmesi için Avrupa'da Premier Lig'de olan bu teknoloji çok alasıyla getirilebilir. Tabii bunu getirmek için çipli top, gol teknolojisi gibi birçok, madem teknolojiyi bu kadar soktuk içine bari hani tamamen olsun, bunlara meal vermişsin. Yani bu pozisyonda şöyle diyebilirler. Ya belki de işte bundan önce Szymański'nin pozisyonu işte offside mı değil mi diye. Offside olsa offside'le başlar bu pozisyon yani otomatikman incelemeye girdiyse. Gözüken de değil gibi zaten.
Değil gibi. 56. dakikaya geçelim. Orada da Ozan Tufan'ın Brown'a bir müdahalesi var. Kart gerekir mi?
Ozan'a da sarı kart lazım. Sonrasında 62. dakikada, şimdi bunları çabuk geçelim. Asıl spesifik pozisyonlar bunlar.
Hızlıca.
62'de seninle zaten ya buna da sarı kart lazım dediğimiz Fred'in pozisyonu var.
Fred'in Ozan Tufan'a müdahalesi.
Ve 68'de mesela Bartu'ya bir sarı kart gösterdi. Yani her çekme sarı kart değildir. Her itme sarı kart değildir. Ya bu kriterleri dahi bilmiyor musunuz? Orta sahada hani formasını şu şekilde çekiyor. Önünde zaten bir oyuncu daha var Trabzonsporlu. Bartu'ya sarı kart veriyor.
Yani ısrar yok aslında herhalde.
Yani şimdi bak, fizik, görünüm, futbolu bilmek. Geçen sene 22 tane maç bombardımanı yapıldı. FIFA listesine sokmak için bu sene işte bir derbi verelim. Oğuzhan Çakır gibi. Mehmet Türkmen gibi bir gece vakti kalkıp talimat değiştirip yapmaktansa sistematik projeyi yerine geçirelim. Manevi baba rolünde FIFA listesine sokabilmek için. Ama bazı maçlar tecrübe gerekir. Bazı maçlar hani o maçı koklamak, takımlar arasındaki, kulüpler arasındaki durumları, hususları bilmek lazım. Yani genç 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 de yani göz ha bunlara çanak tutanlar da var. Şimdi otursunlar, şapkayı önüne koysunlar, düşünsünler. Bu gençlerimizi yıpratıyoruz. Ver maçları Ozan Ergün'e, 2-3 sene sonra bu tür maçları ver. Daha olgunlaşmış, tecrübe, deneyim kazanmış halde ver. Bak bu problemler yaşanmaz veya en minimal halde yaşanır.
80. dakika sahanın karıştığı dakikalar hocam.
Orada sarı kart çıktı. Bir tek İrfan Can'a da gösterilebilirdi baktığında. Ama hani bu anlattıklarımızın paralelinde <laughs> o devede kulak kalır yani.
Yani genel anlamda aslında sarı kart, yani kart standardını tutturamadı diyebilir miyiz?
Atalay. Ya zaten bak, sarı kart değerlendirmeleri bizim 3 sezondur en büyük sorunumuz. Yani kimse farkında değil. Ya şu bak, inan sarı kartlara da VAR karışsın. Bu hakemler sahada sarı kartları da VAR'a bırakır ya. Gösterip göstermede. Ya bir tutarlılık yok tabii ki. Ve Detay bu ama kamuoyunda çoğu insanın gözünden kaçıyor. Önemli husus. İkinci sarı kartı göstermemek. İlk net olanları atlayıp ikincileri göstermek. Yani bu baktık işte bu maçta gösterdikleriyle göstermedikleriyle hatalarla dolu sarı kartlar. Ama onlara gelene kadar tabii konuşulacak 3 tane net işte iptal, onun akabinde içerideki topun verilmemesi ve kırmızı kart.
Hı hı.
Bunlar konuşulacak. Bunlar konuşulduktan sonra onlara zaman kalmayacak. Ama asıl detay ve önem bunlar işte.
Yani aslında siz 10 üzerinden puan vermeyi sevmiyorsunuz ama.
Ben yani puan... Şunu çok özür dilerim, sözünü kestim.
Estağfurullah hocam.
Şunu söyleyeyim. Şimdi dün Ali Koç'un, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un söylemleri ne kadar haklı olduğu bir kez daha gözler önüne serildi.
Hı hı.
Ve aynı zamanda bundan birkaç hafta önce Fatih Hoca, Fatih Tekke'nin hani burnuma pis kokular geliyor dediği ama altını yani doldurmadığı demeyeyim de açıklamadığı, yoksa nedeni hangi amaçla söylediği kendisinin çok iyi bildiği o pis kokuların ne olduğunu açıklama vakti geldi.
Hı hı. Başkan Ali Koç'tan da, Sayın Başkan Ali Koç da önemli açıklamalar yaptı. O da ekranda izleyicilerimiz açısından. Tabii dün Galatasaray karşılaşmasındaki Batuhan Kolak'ın performansını değerlendirdik. Bugün Ozan Ergün'ün performansını şu anda değerlendiriyoruz. Böyle Beşiktaş Başakşehir maçını da beraber izledik ama yayına girmemiştik. Alper Akarsu'nun da çok konuşulan, tartışılan hakem kararları vardı aslında.
Evet. Evet. Şimdi verdiği Başakşehir'e ikinci sarı kart çok ağır.
Bağ'ın kırmızı kart gördüğü pozisyon.
Top toplayıcı içeride zaten.
Hı hı.
Yani bir futbolcu topu alıp, içerideki topu alıp dışarı atmakla hükümlü değil. O da alıyor, yavaş bırakıyor. Ha, alır içeri doğru vurur, bu başka. Bana ağır. Orkun'un kırmızı kart gördüğü pozisyon, hani VAR karıştı, kabul, gittin attın. Peki o pozisyon içerisinde Orkun'un diz kapağı hani iki ayağı kleps gibi böyle sıkıştırılıp o kuvvetle aşağı doğru çekildiğinde o diz kapağı veya işte eklem yerinde yaşayacağı sakatlığının nelere mal olacağını farkında değil mi?
Hı hı.
İşte VAR hakemi de hakem de. Yani o hareket hani çok ciddi bir sakatlama, rakibinin sağlığını tehlikeye atacak hareket. Başakşehirli futbolcu sarıyor ikisiyle, aşağı doğru bütün kuvvetiyle bırakıyor.
Makası alıyor aslında. Ve cezası kaldı.
Şimdi işte bahsediyoruz yani hani burada Orkun'a gitti, hadi tamam amenna kabul. O
Evet.
Gençleştirme.
Genel anlamda 3 maçı da aslında burada yorumlamış olduk, önemli pozisyonları. Gençleştirme operasyonuyla alakalı.
Bu haftanın şeyi neydi?
Sloganı mı?
Mottosu.
Nefret yok, futbol var mottosu vardı.
Evet. Nefretin yok olması, futbolun var olması için biraz da hani yıllardır söylüyoruz. Buna çanak tutan, zemin hazırlayan kim varsa, kim varsa, bir tek kişi değil. Kulüp, yönetici, federasyon, MHK, hakem, bizler, kim varsa bunların da bu sözün gereksinimleri neyse yerine getirmek zorunda. Ama ilk başta başlanması gereken yeri yöneticiler, kulüpler, kulüpler birliği ve federasyon başkanı özellikle çok iyi biliyor. Oradan başlaması lazım. Ben sezon başında şöyle söyledim.
Teşekkürler hocam.
Dedim ki geçen sene çok arkasında duruldu. Bu sene eğer bu denli durumlar paralelinde arkasında durulursa alır sizi de götürür bu MHK başkanı.
Önemli ifade. Hocam eklemek istediğiniz bir şey yoksa A milli takımın basketbol, erkek basketbol takımının karşılaşması var. Final maçı Almanya ile karşı karşıya geliyorlar.
İnşallah kupayı alacağız. Başarılar. Allah yardımcıları olsun.
İnşallah şu anda da karşılaşma oynanıyor. A milli erkek basketbol takımımıza başarılar diliyoruz. Sonu kupa olsun. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yayınımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki canlı yayında, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi, iyi günler, hoşça kalın.